Konnichiwa.
Konnichiwa.
Arigato. Lan bu çok şey duruyor böyle. Dün içtiğim çorbaya benziyor. Hemen şöyle tadına bakıyorum. Tadı biraz Tokyo'ya benziyor. Yalnız elması çok güzel. Kocaman bir kapta bin yen. Şimdi saklamam gerekiyormuş. Hediye dükkanındayım. Abi o kadar güzel şeyler var ki. Kyoto'dan herkese günaydın. Kaldığım oteli yeniden göstereyim. Şurası The One Five. Otel gayet güzel. Şöyle sabah kahvemi de aldım. Kahvede çekme kahve bedava. Kahvaltı dahil değil. Almadım kahvaltı. Bir yoğurt almıştım dün akşamdan, onu yedim. Şimdi Yukata giyinmeye gidiyorum. Yukata nedir? Japonların yazın kullandığı kimono'nun yazlık hali. Yöresel kıyafetleri yani aslında. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bugün güzel bir gün olacak ya. Ondan sonra birkaç tane tapınağa vesaire gideceğim. Hava da çok güzel, güneşli. Kahvemi de aldım. Gece de çok güzel uyudum. Vallahi güzel başladı ya gün. Dün güzel de alışveriş yaptım bu arada. Aşırı ucuz ya. Japonya'da kıyafet vesaire aşırı ucuz. Bir de indirime denk geldim yüzde kırk. Tax free yapıyorlar yüzde on anında. Yani güzel. Güzel gidiyor şu an. Evet, otobüsle gideceğim arkadaşlar. Şöyle otobüsler geliyor. Evet. Kimono kiralama yeri. Şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Shijo diye bir bölgedeyim şu an Kyoto'da. Burada çok fazla kimono kıyafeti kiralayabileceğiniz yer var. Şöyle etrafı göstereyim. Çoğu yerde de asmışlar. Şu arkamda görebilirsiniz. Böyle çok da güzel bir cadde. Şu tarafta da şöyle güzel bir yer var. Yani Tokyo'ya hiç benzemiyor. Onu söyleyeyim direkt. Hiç alakası yok. Çok farklı geldi şu ana kadar bana. Böyle biraz daha eski yapılar var. Böyle insanlar da biraz farklı. Turist de görmek mümkün çok fazla ama Tokyo'daki o turist kalabalığı yok. Şimdi git rezervasyon yaptırdığım yer dokuz buçuktaydı normalde. Şu an dokuz çeyrek geçiyor dedi. Biraz daha bekleyin, ondan sonra alayım dedi. Şimdi biraz daha oraya gideceğim. Bir etrafı bakayım beş on dakika en azından nasıl bir yermiş diye. Şu ana kadar gayet güzel gözüküyor. Evet, öğrenciler okula gidiyor. Hepsinin çantaları da çok ağır bu arada ya. Baksana, kocaman doldurmuşlar çantalarını. Kendileri kadar çanta taşıyorlar. Şimdi burada bir nehir var. Tam şehri ikiye ayırıyor. Otomatlar her yerde. Şimdi nehre bakayım. İstasyon da burası. Burada bir ablamız elinde kılıç. Burada da nehir. Ama bayağı temizmiş ya. Şurada galiba haritası var. Bakalım. Temizlik yapan abilerimiz. Şehir çok temiz ya.
Böyle bir yer. Shijo Ohashi Bridge'miş. Köprü bin yüz kırk bir yılında yapılmış. Vay arkadaş ya. Yani o zamanlardaki görüntü. Değişen hiçbir şey yok bu arada. Burası da bayağı serin. Suyun temizliği. Burada resmetmişler çok eski zamanları. Çok serin ya. Buraya akşamları gençler gelip takılıyormuş. Burası buluşma noktalarından bir tanesiymiş. Oturaklarda böyle ördek var karşıda. Japon ördeği. Evet, meşhur Japon markete yeniden girdim. Su alacağım. Hemen şöyle fiyatları da göstereyim size. Of, onu gir ya. Şöyle ufak ufak, bunların büyükleri de var, küçükleri de var. Böyle buzlu sular da var. Burada direkt buzlu bardak var daha doğrusu. Alıp direkt içecek yapabilirsiniz. Sular neredeymiş? Hı, şurada. Mesela bu yüz, yani yirmi lira falan yapıyor aşağı yukarı. Bir tane alayım şundan. Burada ayakkabılar var. Ee, ben bunları giymeyeceğim ya. Ayaklarımı mahveder benim yani. Parmak arası terlik gibi. Şimdi buradan seçeceğiz. Burada ölçüleri var. Evet, şunu seçtim arkadaşlar. Bir önceki boyu kısa dediler. O yüzden bunu seçtim. Şöyle bir şey verdiler. Bunu da giyeceğiz içimize. Üstümüzü çıkartıyoruz. Abi acayip oldu ya. Şimdi bunu bağlayacaklar. Bakalım nasıl olacak. İncesini aldım ben burada. Kimono değil bu. İncesi yazlık olanı. Bu daha güzel. Şu an için fena değil. Bakalım bağlasınlar nasıl olacak.
はい。では、またね、Please choose a
Buradan benimizi seçeceğiz de hangisini seçeceğim ki?
うん。そうね。
Siyah mı seçsek acaba? Beyazı yok.
こんな感じは。
Yes. Hı?
Yes?
Yok.
Good?
Hı hı.
Okay.
Yeah.
はい、It's done です。
Evet.
はい。
Arigato.
ありがとうございます。
Evet, yukatamı giydim arkadaşlar. Kimono'ya benzer bir şey. Şöyle. Artık Kyoto sokaklarında bununla dolaşacağım. Evet, şimdi Kiyomizu Tapınağı'na gidiyorum. En meşhur yerden bir tanesi. Otobüse bineceğim. Otobüste şöyle gösteriyor hangisi geldiğini. Çok güzel ya. Abi Japonya başka bir yer ya. Şöyle saat dokuz buçuğu geçti. Ona geliyor. Hareketlenme başladı. Evet, söylemeye çalıştığım yer burası. Burası da UNESCO tarafından Dünya Mirası haline getirilmiş. Şimdi tepeye doğru çıkıyorum. Hava biraz sıcak. Bu kıyafetlerle de biraz zor oluyor ama burası en meşhur tapınaklardan bir tanesi. Şöyle tepeye doğru çıkıyorum. Evet, yol üzerinde şöyle bir yer denk geldi. Balığın büyüklüğüne bakın ya. İki tane. Şöyle. Abi şöyle bir hediye dükkanındayım. Abi o kadar güzel şeyler var ki. Şundan bir tane aldım. Sonra bir tane şundan aldım. Aşırı güzel ya. Yani dayanamıyorum ya. <laughs> Gördüğüm her şeyi almaya çalışıyorum. Şöyle bir tane şundan aldım. Çok güzel değil mi? Şöyle bir chopsticklerden. Bir de şu karşıdaki şeylerden aldım. Burası ilk durak. İlk durakta bir sürü şey aldım. Daha da alacağım da kendimi tutmaya çalışıyorum. Evet, burası da Japonların meşhur spicy, yani acı soslarından, acı baharatlarından. Fiyatları da bu şekilde. Kademe kademe gidiyormuş. Ay- e, soldan sağa doğru acılık derecesi. Ben de bir tane alayım bari gelmişken, ne yapayım yani. Battı balık yan gider. Bir daha ne zaman geleceğiz Japonya'ya? Bu ikinci gelişim gerçi ama. Ya bir tane alırsanız da fiyatları bu şekilde. Evet, tadına bakmak için böyle sıcak suya koydu. İçini göstereyim, böyle karışık böyle iç şeyler var. Şöyle sıcak suya, kokusu dün içtiğim çorbaya benziyor. Ha, bildiğin çorba abi, hafif acılı. Vay anasını, o kadar güzel. Yani ben bunu sıcak suya katıp çorba niyetine içerim. İçine biraz tavuk falan koy. Efsane güzel yani. Aşırı güzelmiş ya. Tanesi de bin, yani iki yüz lira falan yapıyor aşağı yukarı. Ben alacağım ya bundan. Çok meşhurmuş, sadece e, Kyoto'da varmış. Gelirseniz kesin bunu deneyin ve alın.
Kalabalıklaştı. Burada şey vardı. Cucumber. Cucumber arkadaşlar, bizim bildiğimiz salatalık, böyle satıyorlar. Hemen sizin için tadına bakacağım bir tane ufaklarından üç yüz elli. Lan bu çok şey duruyor böyle, yamuk duruyor. Acı sos var içinde. Ben iki tane var bunlardan. Ee, bu susam yağlıymış. Şöyle sizin için tadına bakıyorum. Abi kıtır kıtır ha. Hafif acılı. Açık konuşayım, hiç salatalık tadı almıyorum. Bu bir tanesi üç yüz elli. Yani böl beşe yetmiş T L. yetmiş T L'ye bir tane salatalık yiyorum. Ama bayağı lezzetli. Hafiften acılı. Gayet güzel. Abi bu da Kyoto'nun orijinal tatlısıymış. Abla şurada yapıyor. Şöyle göstereyim. Görüntüsü şu. Şimdi bir tane tadına bakacağım. Abi şöyle deneme yerleri var. Para vermeyelim. Şöyle bir tadına bakalım. Hemen şöyle tadına bakıyorum. Oo, mangolu. Şöyle bir tane daha var. Bu büyük ihtimalle maçalı. Bu da yeşil elmalı varmış bir tane. Abi bir de çay, <laughs> çay verdiler. Bedavaya şu an tadım yapıyorum. Oo, soğuk çay. Çok iyi ya. Oo, soğuk soğuk. Çok beğendim abi burayı. Şurada birkaç bir şey daha var. Şöyle göstereyim. Onlara deneyeceğim şimdi. Şunu bitireyim. Şu işte az önce gördüğüm. Şimdi hemen tadına bakayım. O bayağı kıtır. Tarçınlı, bizim tarçınlı krakerlere benziyor. Bayağı güzel yalnız. Bu da susamlı. Abi çok iyi ya. Vallahi çok beğendim. İçinde bol bol malzeme var bir de. Susamlı buymuş. Abi burada bir tapınak gibi bir şey var. Şöyle içeriye gireyim. Ha, Budizm. Dediğim gibi burası, bu da tapınağı zaten. Şöyle bayağı eski bir şeye benziyor. Eski halleri. Bir bakalım. iki bin on bir yılında çekilmiş fotoğraflar.
Evet, bu arkamdaki çektiğim yerde e, Okashima tsunami olduğu zamandaki ölen insanlar için dua etmeye geliyorlarmış buraya. O bilgiyi de vermiş olayım. Kanalımızda her şey mevcut arkadaşlar. Güncel bilgiler. Yalnız burası alışveriş yeri ya. Ben kendimi çok zor tutuyorum şu an. Nakit geçiyor bu arada. Nakitte gelmeniz lazım. Kredi kartı şu yerde geçmiyor. Nakitim bitti. Ee, bakalım <laughs> kredi kartı geçen yerden alışveriş yapabilirim. Evet, yavaş yavaş yaklaştık tapınağa. Her yerde hediyelik eşya yerleri var. Fiyatları da bence uygun arkadaşlar. Yani buraya bol parayla gelip bol bol para harcayın. Japonya'ya da katkıda bulunmuş olursunuz. Break Tunnel matcha. Abi şöyle bir kek. Görüntü bu. Bakalım tadı nasıl. Oo, kat kat. Kek ama böyle kat kat ufak ufak yapmışlar. Belli oluyor zaten. Bayağı güzel. Az şekerli matchalı. Görüntü de bu. Yuvarlak şekilde yapıyor. Bak abla da şey yapıyor. Böyle kocaman bir market burası. Kyobam doğru mu okuyorum bilmiyorum. Öyle bir şey. Evet, diğer deneme yerine geldim. Bu sefer parayla deniyorum arkadaşlar. Şöyle Yuba cheese'i deneyeceğim. O yanındaki de bizim kebaba benziyor aslında ama ben yuba, yuba hiç bilmediğim bir şey. Buranın meşhur lezzetlerindenmiş. Şu orada pişiriyorlar. Bak hazırladı arkadan, tık attı içine. Diğer lezzet yuba cheese. Şöyle sizin için denemesini yapıyorum. Biraz fazla yağlı gözüküyor bana ama artık tadına bakacağım. Hmm. Tadı biraz tofu'ya benziyor. Hafiften kalamara benziyor. İçinde de bolca kaşar var. Bana bir tık ağır aslında. Çok meşhur ama bu. Yani farklı bir lezzet denemek isterseniz deneyin. Bana bir tık ağır geldi. Şu dün akşam denemiştim. Sapporo bunların Japon birası. İçimi çok güzel. Oo, buz gibi. Hava da sıcak. Bu arada bu kıyafet çok fazla rahatsız etmiyor ama yine de hava sıcak yani. Bu da çok güzelmiş. Abi bunları deneyin. Bu ikisi güzel gidiyor zaten. Evet ve karşınızda bu güzel manzara. Çıktığımız yer burası. Ya müthiş keyif aldım ya buradan. Şöyle. Şimdi burada bir fotoğraf çekineyim. Sonra yukarı doğru çıkacağım.
Abi yapılar Lego gibi ya. Hepsini birbirine geçirmişler. Muhtemelen çivi kullanmadılar bunların hiçbirinde. Burası bayağı kalabalık. Şöyle bir sıra var. Evet, paraya da giriş. Bir bakalım neymiş burası. Evet arkadaşlar, burayı öğrendim oldum. Çok ilginç. Şu yukarıda gördüğünüz rakamlar ve işaretler, şu en sağdaki yüz yen olan baş ağrısına iyi gelen şansmış. Şimdi oradan alacağım. Benim birkaç gündür başım çok ağrıyor. Evet, <laughs> deneyelim. Diğerleri de mesela işte good luck diye iyi şans, para kazanma, bir tanesi kötü şeylerden korunma, ne bileyim işte iyi başarılı öğrenci olma falan bir sürü şey var burada. İşte aşk da var, işte ne bileyim business, iş hayatında başarı gibi. Şimdi buradan ben en ucuz olan <laughs> baş ağrısını seçeceğim. <laughs> Dediğim gibi başım çok ağrıyor. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. yüz yen, yirmi lira bir şey zaten. Böyle hem hatıra kalmış olur. Bak aldı abla mesela, gidiyor. Evet abi aldım. yüz yen. Dediğim gibi yirmi T L. Şöyle bir şey verdi. İçinde ne var? Emin değilim. Kağıt aslında bu. O yüzden ucuz büyük ihtimalle. Şimdi saklamam gerekiyormuş. Bunu artık saklayacağız. Buradaki ana tapınağa girmek için bilet almamız gerekiyormuş. beş yüz yen kişi başı. Çocuksanız iki yüz yen. Manzara çok güzel. Bakalım ana tapınakta ne var? Biletin güzelliğine bakar mısınız ya? Tam kitap ayracı gibi. Okey, burada elimizi yıkadık, yıkayıp ondan sonra tapınağa giriyormuşuz. Bu onların bir adeti, geleneği büyük ihtimalle. Yani temizlenmiş gibi e, hissediliyormuş büyük ihtimalle. Şimdi elimizi yıkadık. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gelecekte yaşayacağım yeri buldum. Size hemen gösteriyorum. Tam burada yaşayabilirim ya. Çok güzel ya. Şuraya bakın. Şöyle bir giriş sırası. Lan burada böyle arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kaldırmaya çalışıyor büyük ihtimalle. Evet, gençler almaya çalışıyor. Muhtemelen çok ağır bir şey. Herkes kaldırmaya çalışıyor böyle.
Şu arkada gözüken tatlı olan bir tanrı, e, iyi iş için sana şans getirdiğini söylüyorlarmış. Çok da güzel gözüküyor ya. <laughs> Evet, burada ayakkabıyı çıkartıyoruz. Sonra içeri gidip dua edeceğiz. İçeride video çekmek yasak büyük ihtimalle. O yüzden video çekmeyeceğim. Ayakkabımı çıkartıp buradan giriş yapacağım. Evet, bir dua edip sonra herhangi bir parayı buraya atabilirsiniz. Duamı ediyorum. Konnichiwa. Konnichiwa. Thank you. Arigato. Arigato. <laughs> Evet, bu kapı Torii kapısı. Bu meşhur Instagram'daki figürü de var. Bunun olduğu asıl yere gideceğim. Şimdi hikayesini anlatmıyorum. Beklemede kalın. Ya burası aşırı güzelmiş ya. Yani verdiğiniz paraya fazlası da değiyor söyleyeyim. Ama her tapınak gibi burası da çok fazla zaman ayırmanız gereken yer- yerlerden bir tanesi. Daha çıkamadım tapınaktan yani. Dolaş dolaş bitmiyor. Çok güzel çünkü çok fazla fotoğraf çekme yeri de var. Burası da mezarlık büyük ihtimalle. Şöyle yemyeşil alanlar. Türkiye'de olan çiçeklerden. Şimdi bu arkadaşlar burada suyu alıyorlar yukarıdan. Ee, Önce sağ, önce sol el, sonra sağ el yıkanıyor. Ondan sonra o sudan içiyorsun. Şimdi burada en sağdaki e, uzun yaşamın anlamına geliyormuş. Oradan içtiğinizde, dua ettiğinizde. Ortadaki romantizm, yani aşk hayatı, işte evlilik vesaire. E, en soldaki de study, yani eğitim hayatı. Onunla alakalı. Ortadaki abi çok tuhaf bir şeyler yapıyor ama onu anlayamadım. <laughs> Böyle, böyle bir şey. Yani denemek isterseniz böyle deneyebilirsiniz. Altta gözüküyor mu bilmiyorum. Bastı maçayı.
Arigato. Montblanc Soko. Dediğim gibi üst tarafta dondurmaya benzeyen bir şey var. Şöyle bir spagettiye benziyor. Soğuk değil, dondurmaya çok benzemiyor. Alttaki büyük ihtimalle dondurma. Vay, bak bu dondurma çok güzel. <laughs> Bunu şöyle dondurmaya beraber yemek gerekiyor büyük ihtimalle. Aynen, şimdi güzel oldu. Yeme şeklini bilmiyormuşuz. Öğrenmiş olduk. Bununla beraber gayet güzel. Dondurma çok güzel bu arada. Kocaman bir kapta bin yen. Yani iki yüz lira falan yapıyor aşağı yukarı. Gayet keyifli. Sıcak Kyoto günlerinde tavsiye ediyorum. Evet, yine o spice yerine geldik. Şimdi bir tane denemesini yapacağım. Arigato. Okay. Şöyle bir yer arkadaşlar. Şimdi deneme yapma yeri burası. Bak burada şimdi hemen denemesini yapacağım sizin için. Önce şunun tadına bakayım. Ben tripod da kullanmıyorum. Şöyle biraz zor oluyor ama. Evet. Şöyle bir şey. Kamerada biraz şey çıktı. Ya çok acı gelmedi ya. Şöyle bir şey var. Ha, bu mısır patlağı. Şöyle kırmızıyı deniyorum. Acı ama böyle rahatsız etmiyor ya. Şu kırmızı. Ne kadar acı olduğunu şu an yanıyorum. <clears throat> Oo, bayağı acı ya. Abi şöyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. O kırmızı çok acıymış ya. Şu an, şu an yanıyorum. Şu var ya, felaket acı. Şunu, şunu denemeyin. <laughs> Tatlı bir şey bulmam lazım. Şundan bir tane daha yiyeyim ya. Bundan. İçinde fıstık var bu arada. Allah'tan tatlı koymuşlar, yoksa yanacağız. Böyle bir yer güzel ya. Bizim pul bibere benziyor aslında ya görüntü olarak. İçinde susam da var. Ama sağlam acı. Evet, tatlı patates. Şöyle bir çok güzel kokuyor. Denemesini yapalım. Arkadaşlar yeni bir lezzet. Japonya'da değişik değişik bütün lezzetleri deniyorum. Şöyle bu tatlı patates. Üzerinde susam var. Bir de balımsı bir şey var üzerinde. Bunu pişirmişler. Böyle kıtır kıtır.
Bayağı farklı. Böyle patates hiç benzemiyor. Yani tatlı patates tatlıdır. Üzerinde şerbetimsi bir şey var dediğim gibi bal gibi. Böyle kocaman bir pakette sekiz yüz yen. Bu da bayağı meşhurmuş. Başka yerde görmedim bu arada. Hani burada gördüm sadece. Tokyo'da falan görmemiştim bunu. Deneyebilirsiniz. Bunun cips olanı da var. Normali de var. Böyle güzel. Atıştırmalık. Evet, buradaki Starbucks'ın neden bu renk olduğunu size açıklıyorum hemen. İçeriği de göstereyim şöyle. Şimdi bu yeşil daha çok üzerimizdeki kimono kıyafetlerinden dolayı kullanılıyormuş. O yüzden Starbucks buraya saygı duyduğu için o rengi kullanmıyor dışarıda. İçerisi de böyle. Görebilirsiniz. Şimdi buradan fiyatları göstereyim. Çok da pahalı değil. Bir tane kahve alalım hatta. Şöyle üst tarafı göstereyim önce. Yer bulabilirsek. Burada Japon usulü oturma yerleri var ama e, muhtemelen dolu. Evet, Japonların lingome dedikleri bizim bildiğimiz elmalı şeker aslında. Açıyorum. Üzerinde kıtır kıtır şeker var büyük ihtimalle. Bizim elma şeker arkadaşlar. Yalnız elması çok güzel. Fuji'de elma yemiştim. Ona benzemiyor. Tamamen farklı. Ben bugün işte gördüğüm her şeyi yiyeceğim herhalde. <laughs> Beş parası Türkiye'ye döneceğim. Ama dayanamıyorum. Yani o kadar böyle güzel bir dizayn etmişler ki görselleri çok güzel. Lezzetleri çok güzel. Yani gelmişken yiyorum yani. Size de göstermiş olayım böylece. Ben yemeye devam ediyorum. Konnichiwa.
やったー。
Konnichiwa. <laughs> Arigato.
オーケー、ありがとう。
Evet, yukata'yı çıkarttım. Otele geldim, üstümü değiştirdim. E, fiyatını söylemedim galiba. Yaklaşık beş yüz T L falan yapıyor. beş yüz altı yüz T L arası. Kaç saat kiraladığınıza bağlı. Normalde beş buçuğa kadardı ama ben daha fazla dayanamadım. üç buçukta bıraktım. Otele geldim. Şimdi dinlendim. Duşumu aldım. Şimdi Usumi Inari Jinja diye bir yere gidiyorum. Usumi dediğimizde bu e, emojilerde var ya böyle kapı. Japon kapısı. Bu aslında Tanrı'ya giden yolun kapısı anlamına geliyor. Yaklaşık da iki binden fazla kapı olan bir yer orası. Çok meşhur bir yer zaten.